Tarih sahnesinde öyle bir imparatorluk vardı ki, Avrupa için sadece bir devlet değil, dört yüz yıl süren bir kabustu. Bu devlet Osmanlı Devleti'ydi. bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni Sultan Süleyman, ordusuyla Viyana'nın kapılarına dayandı. Şehir, açlık ve korku içinde günlerce kuşatma altında kaldı. Türkler geliyor sözü halkın dilinden düşmedi. bin altı yüz seksen üçte ikinci kuşatma başladığında bu sadece bir savaş değil, bir varoluş mücadelesiydi. Osmanlı'nın sancakları Viyana surlarının önünde dalgalanıyordu. Osmanlı şehri ele geçiremedi ama Avrupa'nın belleğinde derin bir iz bıraktı. dört yüz yıl boyunca kiliselerde dualar edildi. Masallarda Türk korkusu anlatıldı. Viyana sadece bir şehir değil, bir semboldü. Osmanlı'nın zaferi Avrupa'nın dengelerini alt üst edebilirdi. Belki de bugünkü haritalar çok farklı olurdu. Belki de kültür, din ve siyaset bambaşka bir yöne evrilecekti. Bu sorular tarihin derinliklerinde kaybolmuş bir olasılık olarak kaldı. Peki sizce Osmanlı Viyana'yı alsaydı Avrupa'nın kaderi nasıl değişirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin ve daha fazla tarih için beğenip abone olmayı unutmayın.